Premier Lig'in yeni takımı Nottingham Forest, Fenerbahçe'nin genç yeteneklerinden taraftarın gözü önünde büyüyen adamı Ferdi Kadıoğlu'nu yeniden gündemine aldı. Bu sezon A milli takıma kadar yükselen yıldız futbolcu İngiliz devinin listesinde tepelerde yer alıyor. Geçtiğimiz ocak ayında sözleşmesinin bitimine altı ay kala Ferdi'ye ön sözleşme imzalatmak isteyen İngiliz kulübü, Fenerbahçe'nin milli futbolcuyla dört yıllık yeni mukavele yapması üzerine istediğini başaramamıştı. Ancak Nottingham Forest Teknik Direktörü Steve Cooper'ın Ferdi Kadıoğlu'nun transferini çok istediği ve bu yazda yirmi iki yaşındaki futbolcuyu kadrosuna katmak için çaba sarf edeceği öne sürüldü. İngiliz basınından aktarılan haberde her ne kadar Ferdi Kadıoğlu sarı lacivertlilerin önemli bir parçası olsa da teknik direktör Jorge Jesus'un yeni bir takım oluşturabilmesi için Fenerbahçe'nin paraya ihtiyacı var ve bu durumda Hollanda doğumlu oyuncunun Nottingham'a transferini kolaylaştırabilir ifadelerine yer verildi. Nottingham Forest'ın Premier Lig'den gelen iki yüz milyon sterlinle güçlü bir kadro kurmak istediği ve Ferdi Kadıoğlu için gözünü karartabileceği belirtildi. Haberin devamında Fenerbahçe'nin Ferdi Kadıoğlu'nu astronomik bir rakama gelmediği sürece satmayı düşünmediği ve milli futbolcu için on yedi milyon euro istediği belirtildi. Bunun yanında İngiliz kulübünün bu ücreti ödeyebileceği ifade edildi. Haberde Nottingham Forest'ın sol beki Max Lowe'un kiralık sözleşmesinin sona erdiği ve Sheffield United'a döndüğü, bu nedenle Premier Lig'in yeni temsilcisinin en az bir sol beke ihtiyacı olduğu ifade edilirken, Ferdi Kadıoğlu için de Kadıoğlu sahanın her iki tarafında da tehdit oluşturuyor. Oyunun hücum tarafında driblingi ve asist yapmayı seven modern kanat oyuncusu yorumunda bulundu.